Evet, son hazırlıkları tamamladık. Şimdi dönüş yolu. Antalya'dan Bolu'ya döneceğiz. Şöyle uzun tır hazır. Tabii çok ciddi bir bayır. Karavana gidiyoruz. Yola hazırız. Hadi Merve Hanım. Evet, son hazırlıkları tamamladık. Şimdi dönüş yolu. Antalya'dan Bolu'ya döneceğiz. Arada bir Konya da bir gezmek istiyoruz. Onun için araya bir rota ekledik. Giderken ciddi rampalar var. Bakalım orada da performans denemek istiyoruz. Gelirken tercih etmediğimiz bir yoldu. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Son toparlamaları yaptık. Birazdan araca bağlayacağız artık karavana. Giderken çok ciddi bir çıkış ve iniş var Konya tarafında. Ondan sonra da düzlük olduğu ile ilgili bilgi aldık. Oradan da Ankara'ya, oradan da Bolu'ya, bu gece de Konya'dayız. Karavana bağlama işi tamam. Mover'la şuradan çıkarttık. Her şey hazır. Şimdi 3-5 dakika içinde yola çıkıyoruz. Kızımı bekliyoruz o karavana gelmesini. Şöyle uzun tır hazır. Antalya'dan Tınaztepe'ye çıktığımız bu yolda 3-4 kW'lara kadar gördük. Tabii çok ciddi bir bayır. Şimdi hafif inişe geçtik. Çıkarken 55-60'lara kadar düşürdüm hızımı. Şimdi ise 60-70 km hızla rejenerasyonu düşük tutarak az rejenerasyonla inişe doğru geçiyoruz. Bakalım daha üstünü neler göreceğiz. Şöyle otopilotta kendi gidiyor araba. Virajların dönmesinde şurada direksiyonun eğimini gösteriyor. Kendisi dönüyor gayet stabil bir şekilde. Bakalım Konya'dan Tınaztepe'den şarj alırken yine videoyu kaydetmeye çalışacağım. Ciddi bir tırmanışla geldik. Güzel bir dinlenme tesisinde durduk. Tınaztepe şarj alacağımız istasyona daha varmadık. Ciddi yokuş çıktık. 42 kW ortalamayla şu anda devam ediyoruz. Seyir sırasında zaten inişlerde de çok fazla hızlanamadım karavandan dolayı. Genelde hızlarım 60, 70, 80 km aralıklarında gezindi. Çünkü yol zaten buna uygun. Çok virajlı. Yokuş aşağı inerken de yine bunun için çok uygun. Güzel bir tesis bulduk. Şimdi bu tesiste şöyle aracı park ettim. Burada meşe odununda bir ekmek yapıyorlarmış. İçerisi çok güzel görünüyor. Şimdi oradan bir ekmek alıp bir şeyler atıştıracağız karavanın arkasında. Aslında duruş güzergahımız değildi burası ama güzel bir <laughs> tesis görünce burada durduk. Tesis hakikaten çok güzel. Sıcak ekmeklerden alayım. Onları da yedikten sonra yolumuza devam ederiz. Şöyle dumanı üstünde tüten bir ekmekle karavana gidiyoruz. Umarım bu karbonhidrattan sonra bir uyku hali oluşmaz diyorum. Vallahi ellerim yanıyor şu anda, inanılmaz. Güzel ve meşe odunu da yapıyorlar. Bayağı internetten falan da sipariş verilebiliyormuş öyle. İnternet sitelerinde gördüm.
Sofralar kuruldu. Çorbalar hazırlandı. Güzel ekmekler. Domates, biber, sandviçler. Nil, karnın doydu mu?
Doydu.
Ne yedin?
Ne yemiştim?
Onu nereden buldun?
Sandviç ve çorba, mercimek.
Karnın doyduysa artık yol gidebilir miyiz?
Evet. Ama birazdan acıkırım.
Artık kahvaltı sahur.
<laughs>
Hadi bakalım, yola çıkıyoruz.
Neyse ben kinder.
Yeniden yola çıkış. Valla gurbetçiler gibi şöyle yüklendik. Şurada da buzdolabımız var. Eksi 20 dereceye kadar inebiliyor. Şimdi yola devam. Tabii kendi yaptığımız kahveler de hazır. Hadi bakalım, yeniden yolculuk başlasın.
Evet, tuz her zaman bizim yanımızda.
Şöyle. Yola hazırız. Hadi Merve Hanım. Tırmanış bitmiyor. Son sürüş 52 kW. 53 kW hatta. Toplam sürüşümüzde 45-46 kW. Çok ciddi bir tırmanış var. Hızı düşürdüm. 50 km hıza kadar indim. Normalde 60-70 bandında seyrediyordum. 50 km hızlarla gidiyorum şu anda. Bakalım, en kötü senaryo %20'nin altında kalırsak. Bu arada varacağımız yere de 35 kilometrelik bir yer kaldı ama herhalde %30-35 kilometre gider gibi görünüyor. Şimdi biraz iniş başladı. Eğer gitmezse çaresi var. Karavanı ayıracağız. Bir kenarıya koyacağız. Güvenilir bir yere. Burada da güvenilir <laughs> neresi bulunur bilmiyorum. Yolda hiçbir şey yok. Yaşam belirtisi yok. Herhalde bir yerleşke, bir köy buluruz. Ayırıp gidip şarj edip belki geri geleceğiz, bilmiyoruz. Bu kesin bir durum değil tabii ama bakalım ne olacak. İçimden bir ses varacağımızı düşünüyor. Antalya'da çıktıktan sonra ilk şarj noktamız. %25 şarjla geldik. Aslında tedirgin olacağımız kadar bir nokta yokmuş. Fakat çok ciddi bir tırmanış olduğu için Kestiremedik. Yani acaba yolda mı kalırız ya da bir sıkıntı yaşar mıyız diye bir endişe ettik ama genel itibariyle son bir 40 kilometre kadar hiç menzil harcamadık. %28 şarj hiç inmedi uzun bir süre. Yani 30-40 kilometre boyunca şarjımız %28, %27'ye indi. Sonra yeniden %28'lere çıktı. Çünkü bir yerden de rejenerasyon devam etti. Sorunsuz geldik. Turgo'ya girdik. Turgo'da aslında %50 indirim vardı bayramda. Fakat geldiğimizde 15-20 dakikayla o indirimi kaçırdık. Şimdi normal olarak şarj ediyoruz. Birazcık şarj ettikten sonra Karatay'da bir kamp yeri var. Bu geceyi orada konaklayacağız. Yarın da Konya'da Kelebekler Vadisi, işte etli ekmek, birazcık takılıp Mevlana Türbesi'ni gezeriz. Sonra da Ankara üzerinden dönüşe geçeceğiz. Bu dağlar açıkçası beni tedirgin ediyordu. Çünkü hiç hatırlamıyorum eğimi ama çok ciddi eğimler vardı. Zaman zaman karavanda 50 km hızlara kadar düştüm. Düz yerlerde 70 bandında seyrettim ama virajlı olduğu için dağlık alandan inişe de geçseniz, şöyle söyleyeyim, dağlık alandan inişe geçtiğimiz zaman da hızı çok artıramadık çünkü çok virajlı yol. Arkada da karavan olunca risk almamak için çok da hızı artırmadık açıkçası. Zaman zaman 75-80, düz yerlerde 95-100 km hızları buldum ama zaten virajlardan kaynaklı çok da yapılabilir bir şey yok bu yolda. Onun için genel itibariyle dediğim gibi tırmanış harici iyi bir yolculuktu. Şimdi şarj noktasından sonra Karatay'daki dinlenme tesisine gideceğiz. Şu anda ortalama tüketim 37 kW'a geriledi. 30 kW'tı hatırlıyorsanız en son. Bu sonraki sürüşte 30 kW'ları göreceğini düşünüyorum. Çünkü artık o yüksek eğimler kalmadı. Daha düzlük yerde 30 kW'lara ineceğimizi, 32 kW'lara ineceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki şarj molasında görüşmek üzere. Evet, Konya'dan yola çıktık. Bolu'ya doğru dönüş yolundayız. Ufak bir şarj aldım orada arada hemen. Küçük bir Trugo'da arıza vardı. 58 kW olunca bir %20'lik şarj aldım. Geldim şimdi aslında şimdi şarjı dolduruyorum. %12 şarjla girdim buraya. Ortalama tüketimim 33 kW, 35 kW seviyelerinde düzlükte olduğum için. Dua ediyorum tabii biri gelmesin diye. Halime bakın. Böyle tırtıl gibi, yılan gibi böyle kıvrıldım. Şuraya girdim. Bir araba daha gelirse belki onu şu araya alırız. Hani o da bir şekilde çözer ama iki araba gelirse ne yaparız bilmiyorum. En kötü senaryo hemen mover'ı açacağım. Ayıracağım karavandan aracı. Ayırdıktan sonra da arabayı daha düz pozisyonuna yerleştireceğim. İstasyonda bir yoğunluk yok şu anda. Bakalım biri gelmesin diye dua ediyoruz. Gelirse de azıcık artık ayırma, sökme, takma işlemi yapıp şöyle geri geri şuraya yaklaştırırım. Şurada bir yer var. Hemen göstereyim size. Bunu ayıracağım. Ayırdıktan sonra mover'ı yanaştıracağım. Mover'la kumandayla şuraya yanaştıracağım. Bir şekilde düzleyeceğiz istasyonda. Ama şu anda sıkıntı yok. Trugo'yu seviyorum. Çünkü bu da 180'likleri hakikaten iyi sonuç veriyor. 180 kW'da da başladı. Şu anki durum Bir bakayım. 140 kW, 137 kW seviyesinde görünüyor. Şöyle netleyeyim. 139-140 kW'la alıyor gördüğünüz gibi. 17 kW şarj etmiş. Fulllemeyi düşünmüyorum. Herhalde bir 70-80 yapar. Yola çıkarım. Burada biraz vakit geçirme sıkıntısı yok. Yan tarafta bir park var. Parka bizim ufaklık gitti. Orada oyun oynayacak. Ben de burada birazcık bir iki internette takılırım. Geri dönmem gerekenler var. Yani çok bir sıkıntı yok. Arkada bir kahve yaparım birazdan. O şekilde yolumuza devam ederiz. Antalya'dan Konya'ya iniş sonrası bu yol oldukça düz ve kolay görünüyor. Biz çıktıktan 10 saniye sonra istasyona 4 araç yerleşti. Şu anda istasyonda 4 tane araç var. Biz çıktık, %90 yaptık şarjımızı. Şimdi devam ediyoruz. Kuğulu, Ankara, Bolu üzerinden. Tesla ile yolculuğun en güzel tarafı otonom sürüşte kendi gidiyor olması gerçekten insanı çok rahatlatıyor. Yolda böyle güzel olunca yakıt tüketimi de düşük seviyelerde, ortalamada 30-35 kW bandında ilerliyor. Şu anki Antalya'dan çıkıştan beri bu yarıya kadar, yani Kula'ya yaklaşmak üzereyiz. Ondan sonra Ankara. Hatta Kula 35 kilometre kalmış.
Bir şey diyeceğim.
Dağlar, Toros Dağları olduğu için arada 34 kilowattları ortalaması bu. Ama son sürüş 36 kilowatt.
Anne telefonu verir misin?
Bunun birazcık daha ben düşeceğini düşünüyorum. Şimdi sollamaya geçtik. Şu şekilde yolun durumu. Evet. Burada da hemen otopilota bağlayalım. Görüyorsunuz, anlatmayın. Otopilotta rahat bir şekilde ilerliyoruz.
Aa, senin YouTube Kids'in çalışmıyordu ya. Kaydım.
Arabanın pil ağırlığından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çok stabil gidiyor. Yani 115 km hızlara da 120 km hızlara da zaman zaman sollama sırasında çıktığımda gerçekten çok stabil hareket ediyor. Onun için güven anlamında ben çok pozitif değerlendiriyorum yolculuğu. Sadece işte 250 kilometre, 200-250 kilometre aralığında, genelde istasyonlardan %90'la ayrıldığımız için 200 kilometre aralığında yol düz ise 45 dakikalık bir mola vermek gerekiyor. Bu molalar da zorlamıyor çünkü tatil için gittiğimiz için yani o molalarda da işte bir şeyler atıştırıyoruz, kahve içiyoruz. Onun için bu da çok olumsuz bir deneyim şu ana kadar yaşatmadı. Aracın Aracın otonom sürüşünden kaynaklı olarak da hızın düşüyor olması çok büyük sorun oluşturmuyor. Çünkü hızınız düşük olsa da zaten kendi birçok, yani sizin üzerinizdeki büyük bir sorumluluğu aldığı için yolda tutmak, viraj dönmek gibi, onun için de o molaların haricinde de hızınız düştüğünde de rahat bir yolculuk yapmanıza otonom sürüş izin veriyor. Yani genel değerlendirmem, çok uzun yollarda vakit sıkıntınız varsa düşündürebilir ama biz genel itibariyle ailecek oldukça keyifli yolculuk yaptık. Şimdi sizi yolla baş başa bırakıyorum. Güzel bir yolculuktu, düzdü. Son kısımda Niğde otobanına girdik. Navigasyon bir şekilde zaten bunu beceriyor. Nasıl olduğunu anlamasak da. Çok rahatlıkla otobanda özellikle 100-105 km, 110 km hızlarla geldim. Sonra ara ara tırmanışlarda 90-85 km hız seviyelerinde seyrettik. Şimdi de neredeyiz bilmiyorum ama şöyle Astor'a yanaştım. Mükemmel bir şekilde bence istasyona yaklaşabildiğimi düşünüyorum. Şurayı şöyle sıfırladım. Astor'un kablosu da uzundu. Tek celsede. Arkadan da arabalar geçebiliyor. İlk defa bir istasyonluk yer kapladık. Gördüğünüz gibi diğer 3 istasyonda tamamen boş. Bazen bu mümkün olabiliyor. Ya şu DC kabloların uzun olduğunda problem yok. Tabii şey de çok güzel olurdu. Tesla'larda olsaydı eğer. Ya bunun aynısının paraleli diğer tarafta da olsa mükemmel olur. Çünkü bazen zorlanabiliyoruz. Kaç kilowattla basıyor aracımız? Onu da şöyle uygulamadan bakalım. 170-80'lerle başladı. Şu anda 148 kilowattla şarj ediyor. Buraya %8 ile girdim. Alıştım artık. %8'ler, 5'ler gayet tereddüt etmeden uygulayabiliyorum. Kalan menzilimi 35 kilowatt ortalama yaktığı için kalan yüzdemi, yüzde doluluğumu 2 ile çarpıyorum. Yani 55 kilometre bir, %55, çok özür dilerim. %55 bir şarjım kaldıysa 110 kilometre civarında menzil gideceğini artık biliyorum. Matematik bayağı oturdu. Eğim çok ciddi bir tırmanış yoksa, defalarca kez belki söyledim bunu ama çok ciddi bir tırmanış yoksa 35 kilowattlar güzel seyirlerle ilerliyor. Biraz daha yavaş ilerlersek, daha dikkatli olursak, hızlar düşürülürse 32-33 kilowattlarda mümkün. Onun altı artık zorlama oluyor. O da yani bu kadar hızlı şarj istasyonunun olduğu bir yerdeyken buna bence hiç gerek yok. Genel itibariyle bu deneyimlerle iyi bir şekilde yol alıyoruz. Şöyle yakamızı düzeltelim. Başka başka size aktaracağım şeye bayıldım. Yani uçan halı gibi kayarak gidiyor. Çünkü genelde biz böyle çok yoğun Yük çekerken, özellikle kamyonetle karavan çekerken tabii araç da dizel araçlar olduğu için ve yüksek güçlü araçlar olduğu için bir ses ve gürültüye maruz kalıyoruz. Tabii buradaki bu sessizlik, bir tramvay gibi, elektrikli bir tren gibi gidiş hakikaten insanın hoşuna gidiyor. Şeyi çok isterdim, birazcık daha menzilimiz olabilse de biraz daha hızlı gidebilsek, en azından böyle çok rahatlıkla her zaman 100-110 km hızlarla rahatlıkla gidebilsek. Ama o da çoğu zaman yol el vermiyor. Tabii onu isteriz ama o da pek mümkün görünmüyor. Şimdi araç şarj olurken şuradan da bir market alışverişi yapacağız. Aslında zamanlar da ziyan olmuyor. Böyle market alışverişleriyle falan. Şimdi birazcık da bir şeyler atıştırırız. Hiç zamanımız ziyan olmuyor. Size market turu yaptırmayı düşünmüyorum. Görüşürüz. Efendim sohbet etmekten, yemek yemekten, eğlenmekten, arabaya yerleşmekten %90-85 seviyelerinde ayrılırız dediğimiz istasyondan %100'e geldik. Bize diyorlar ki ya istasyona girince ne yapıyorsunuz? Vallahi biz istasyona girdiğimizde vakit yetmiyor. Öyle bir sıkıntı var. Ya bir şeyler yiyoruz, ya bir şeyler atıştırıyoruz ya da ihtiyaçlarımızı görüyoruz. Az önce işte yarın market alışverişimizi yaptık. Aslında o bölümü opsiyonlar yerleştirerek bu konuyu aslında biz sürdürülebilir hale getirmeye gayret ediyoruz. Şu anda şarjımız artık %100, %99 ya da %100. Zaten o kadar çok yavaşlamıştır ki. Bakalım. 5 dakika kaldı diyor. 16-17 kW'la alıyor zaten. Memleketimize geldik. Bir ara can kurtaranın olduğu yere kadar ortalama tüketim çok yüksekti. Hatta orada bir şarja takalım mı diye düşündük. Ama yolu bildiğimiz, tanıdığımız için bundan sonra ciddi bir rakımda iniş yaşayacağımız düşüncesiyle şarj etmedik ve hakikaten de düşündüğümüz gibi oldu. %20 şarjımız var. 24 kilometrede gideceğimiz yere menzilimiz var. Çok rahatlıkla yeter. Biz son anda Yeni Çağ tarafından otobandan çıkarak E5 D100 karayoluna bağlandık. Şimdi orada seyir haline gidiyoruz ama yoğunluğu şöyle göstereyim. Otoban neredeyse durmak üzereydi. Burada da yine de ciddi bir yoğunluk görünüyor. Kırmızı ışıklardan gördüğünüz gibi. Geçmiş olsun diyoruz artık kendimize en azından. 337 kW, 33.7, 34 kW'la seyir etmiş olduk. Ama burada Konya'nın içinde gezdiğimiz bir 100, 150, 100 kilometre belki ya da 80 kilometre karavansız bir menzil de dahil içine. Bence 34 kW'lık bir tüketim dönüşte görünüyor. Giderken yanlış hatırlamıyorsam 30 kW'tı. Dönüşte bir 4 kW daha fazla tükettik gibi görünüyor şu anda. Bunun da sebebi birincisi Toroslardaki dağlarındaki tüketim miktarının ortalamayı çok yükseltmesi olabilir. İkinci ihtimalde belki birazcık daha ilk çıkışımıza göre zaman zaman hızımızın yüksek olduğu durumlar olabilir. Ya da bu dönüş yolculuğunda eğimin de fazla olması sebepler arasında görünüyor.
Tesla ile biz artık her yere gideriz diye düşünüyoruz. Bir sonraki Tesla videomuzda görüşmek üzere.